Değerli hastalar, Kadınlar ve Astım serisinin dördüncüsü. E, Menopoz sonrası astımın kadınlarla alakası, ilgisinden bahsedeceğim. Genellikle menopoz sonrası iki durum var. E, hormonların azalması, östrojen ve progesteron ve aralarındaki oranın değişmesi nedeniyle e, menopoz sonrası kadınlar astım şikayetlerini daha fazla hissediyorlar. Daha fazla hastalanıyorlar ve hiç hayatında astım olmamış kadınlar menopozdan sonra çok daha sık astım hastalığına yakalanıyorlar. Buradaki en önemli neden ne bulunmuş? Ee, kandaki hormonların oynaması bulunmuş. Ve kandaki hormonların işte östrojen ve progesteron azalması hava yollarımıza mast hücresi dediğimiz astıma neden olan e, allerji hücrelerinin göç olmasına, göç yapmasına neden olduğunu ve burada bazı kimyasallar salgılayarak astım krizine neden olduğunu biliyoruz. Yine yapılan çalışmalarda şu bulunmuş: hormon yerine koyma tedavisi, yani hormon replasman tedavisi dediğimiz bir tedavi var. Kadınlara östrojen hormonu veriyoruz. Bu östrojen hormonu bir takım yan etkiler de yapıyor. Fakat hormon replasman tedavisi alan astımlı kadınların daha az astıma yakalandığı ve astım krizleri ve astım ataklarını ve günlük yaşantılarını daha rahat sürdürdüklerini biliyoruz. Bu nedenle en önemli şey bilhassa menopoz döneminde hastaların doktorlarına ilaçlarını doğru düzgün ayarlatmaları ve ilaçlarını doğru bir şekilde kullanmaları kendi yararına olur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi hafta sonu, astımsız, alerjisiz, güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere.